Sayın milletvekilleri, saygıdeğer Kıbrıslı Türk toplumu. Bütçenin geneliyle ilgili milletvekili arkadaşlarımız gerekli e, açıklamaları, eleştirileri yaptılar. Belli ki bu ek bütçe yaraya merhem olmayacaktır. Ama özellikle tarım sektörüyle ilgili bazı e, konulara değinmek istiyorum. Tarıma ayrılan destek doğrudan gelir desteği kaleminde iki yüz dört milyondan üç yüz kırk milyon artış ile beş yüz kırk dört milyona çıkarılmıştır. Ve yine tarımda diğer teşebbüsler kalemi otuz milyondan yüz seksen milyon artış ile iki yüz on milyona çıkarılmıştır. Kısaca sektöre beş yüz yirmi milyon artış yapılmıştır. Tabii bu artışın büyük bir oranı zaten kullanılmıştır. Her geçen gün dünyada Brent petrol fiyatlarındaki artışla birlikte akaryakıt ciddi anlamda artmaktadır fiyatları ve özellikle üretim sektörünü çok derinden etkilemekte ve üreticileri üretimden kopma noktasına getirmektedir. Gerek çiftçileri, gerek hayvancıları, gerek seracıları ve tarımsal üretime emek veren herkesi. Dolayısıyla doğrudan gelir desteği kaleminde düzenleme yapılırken özellikle akaryakıta sürdürülebilir ve kalıcı bir destek verilmesi gerekir. Yine aynı şekilde enerji maliyetleri de dövizdeki artıştan çok ciddi anlamda etkilenmektedir ve akaryakıtla birlikte her geçen gün zamlanmaktadır. Bu da ciddi anlamda destek gerektirir. Tabii bütçede ayrılan destek dediğim gibi yaraya merhem olmayacaktır. Yine ham maddedeki artış gerek Rusya-Ukrayna savaşından dolayı gerekse pandeminin de etkileriyle ciddi anlamda hayvancılıkta yem ham madde giderleri artmış durumdadır ve bu da tüketiciye fiyatlara artış demektir ve enflasyonu da ciddi şekilde etkilemektedir. Geçtiğimiz yıllarda arpaya yapılan genel ve sınırsız sübvansiye ile devletin kıt mali kaynakları heba edilmiştir.
Günde on beş ton süt veren üreticiye de, günde bir ton süt veren üreticiye de aynı destek verilip Tarım Bakanlığı bütçesinin büyük oranı arpaya sübvansiyeye gitmiştir. Bu konuda küçük ve orta ölçekli işletmelerin korunmaya ihtiyacı vardır. Geçtiğimiz aylarda Hayvancılar Birliği ile yapılan protokolde yine arpanın sübvansiye edileceği belirtilmiştir. Bu konuda doğru şekilde desteklenmesini öneriyorum. Ve geçtiğimiz hafta buradan söylediğim bir şey daha vardı. TÜK'ten alım yapan hayvancılar özel bir bankanın kredi kartlarını kullanıyorlardı ve gerek ödemelerini zamanında alamamalarından dolayı, gerekse maliyeler, maliyetlerini karşılayamamalarından dolayı burada ciddi anlamda kart bakiye borçları birikmiştir ve hayvancılara bu yönde devlet destekli kredi ya da taksitlendirilme de yapılması gerekiyor. Bu kıt tarım bütçesinde e, kalem kalem belirtilmemiştir desteklenecek e, alanlar ama bunlara dikkat edilmesi gerekir. Ve özellikle süte yapılan bir nokta seksen kuruş destek bugün denetimsizlikten dolayı ne yazık ki heba ediliyor. Bir tona kadar süt veren işletmelere günlük bir tona kadar olan sütüne bir lira seksen kuruş destek veriliyor. Ama maalesef işletmeler hızla bölünüyor, bölünmekle de kalmıyor. Kapanan, geçtiğimiz hafta buralarda dillendirdiğimiz kapanan birçok küçük ve orta ölçekli işletme hayvanlarını mezbahaya gönderirken hala daha süt kurumuna süt veriyor gösteriliyor ve maalesef on beş günlük devrede haksız olarak yirmi yedi bin T L, ayda da elli dört bin T L her bir üretici haksız kazanç sağlıyor. Burada çok ciddi bir denetim sorunu vardır. Kapanan çiftlikler hala daha nasıl süt veriyor ve biliyorsunuz ki süt ödemelerinde süt numuneleri esas alınıyor ve burada kapanmış olan çiftlikten nasıl numune alınıyor, nasıl fiyatlandırma yapılıyor? Bu konuda çok ciddi olarak Tarım Bakanlığı'nı göreve çağırıyorum. Gerek veteriner dairesi, gerekse süt kurumu burada bir nokta seksen kuruş ve ayda elli dört bin T L haksız kazanç sağlayan ve bugün burada kıt kaynaklarımızdan bahsederken heba edilen bu paralara sahip çıkılmasını, devletin kaynaklarına sahip çıkılmasına davet ediyorum. Ve diğer yandan önemli bir mesele daha var. Küçük baş hayvan varlığı ve küçük baş hayvan sütünün artırılması gerekiyor. iki bin on dört yılından beridir on yıllık geçiş süresi tanınmıştır hellim tescilinde ve iki bin yirmi dört kapıdadır. Biz henüz ev ödevlerimizi yapmış değiliz. Henüz daha sanayiye ulaşan süt miktarı, küçükbaş hayvan sütü miktarı yüzde beş ya da altı civarındadır. iki bin yirmi dörtte bunun yüzde elli bire çıkmış olması gerekirdi. Maalesef verilen desteklerin doğru ve planlı bir şekilde verilmemesinden dolayı aynı yerde saymaya devam ediyoruz. Dolayısıyla küçükbaş hayvancılığa verilecek desteklerin sütün sanayiye ulaşacak şekilde yeniden yapılandırılması gerekir ve geçen yıldan çiftçilerin alması gereken doğrudan gelir desteği, küçükbaş hayvancıların alması gereken doğrudan gelir desteği ödemelerinin birliklerle varılan mutabakat çerçevesinde ivedilikle ödenmesi gerekir. Bu konularda özellikle bu kıt doğrudan gelir desteğinin doğru alanlara doğru zamanda yönlendirilmesi gerektiği yönünde uyarı yapmak istiyorum. Ve artan döviz krizi, T L'nin değer kaybı, hiper e, enflasyon döneminde bu ek bütçenin yeterli olmayacağını, girdilerimizin dövize endeksli olduğu gibi artık e, Euro'ya endekslemek konusunun ciddi olarak masaya yatırılması gerektiğini de öneriyorum. Bu konudaki çalışmaların dikkate alınmasına, hayat pahalılığı artışıyla veya sektöre suni desteklerle bir yol kat edebileceğimize inanmıyorum. Teşekkür eder, saygılar sunarım.